Arkadaşlar, ben arada bugün sonra Games'e tekim bu sefer, yani yanımda kimse yok. Kadir falan yok. Arkadaşlar şu an gece, o yüzden çok sessiz konuşacağım. Da mikrofonu yakınlaştırayım. Bugün konuşacağım konu kanal ismini neden değiştirdiğime gelecek seriler. Kadir şu an yanımda yok, az önce kapattı Skype'ı. Denedik, çıkmadı. Şu an solo SG'deyim. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Az kişi mi başladık lan biz? Geç geç geç, şunu al. Bas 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 bas. Ha, ben buranın ortasını tam bilmiyorum ya. Neyse dur, git şuraya git. Burada şeyler vardı. Şu chest alak. Şurada bir tane, iki tane chest var. Şimdi ben bu direkt konuya başlasam ben. Şu chest alayım ben ilk önce bir ondan sonra bir şey yaparız. İnşallah kılıç çıkar. Son bir geç, tamam. Şu an nefes sesim gelmiş olabilir. Yani nefes dedim yani, neyse ya, boş verin. Ben konuşmaya direkt başlayayım. Aslında kanal ismini için ileride bana özenti falan diyeceklerdi. Yani Doğukan abi var ya, Elif Game 35. O neydi lan öyle? Tuzak mı oğlum bu? İnşallah tuzak değildir. Abi hiçbir şeyimiz yok. Neyse, ben direkt başlayayım konudan. Burada ne var? Double mı lan bu? İleride bana özenti diyeceklerdi. Ondan özendim diye, yani Doğukan abiden özendim diye. Ondan sonra ben yani çok da benim için önemli bir şey değil. Dur abi, şuradan chest var mı burada? Şu an chest'im var, konuşmayı bölüyorum ya, şey oluyor. Neyse. İşte özenti diyecekler. Ya, üf. Özenti diyeceklerdi. Ben de öyle şey olmasın diye, sinir bozucu bir şey olmasın. Oo. Sinir bozucu bir şey olmasın diye şey yaptım. Kanal ismini değiştirdim. Eagle Game yaptım. Arkadaşlar bence bu isim de güzel. Yani Türkçesi Kartal Oyun. Şu an ne yapıyorum ben? Şu an sol SG'de az kişi kaldı. Şunu da kapatayım. 10 kişi kaldı lan. Hiçbir şey yok. Çabuk. Şu an gece saat kaç? 1:30. Adam var lan. Bir dakika abi, şu an durumumuz orta diyek ya. Hiçbir şey yok.
Nefes sesim yani nereden çıkıyor lan o şimşekler? Ne şuradan şu tarafa gidelim, sol tarafa gidelim. Arkadaşlar ikinci konuya geçsek bu konu o kadardı. Ondan aldım bunu. Aldım tamam. Adam var lan orada. Bir dakika. Evet burası şeydi. Aynen bir videoda görmüştüm. Orası alırız bunu. Yürü yürü. Alırız bunu. Chest var, boş ver. Evet, sen onu boş ver. Biz bir şunu alak. İşte böyle. Nerede o adam lan? Okum yok. Envanter düzenini ne yapayım derseniz o bize avantaj var, atar bize. Yapacağım birazdan ama şey lazım. Abi ortaya gitsem ki. Şunu atak at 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 atacağım da hiçbir şey atmaz ki. Ortaya gidelim, bir tane demir kılıç yapak. Koş koş koş, bas bas. Eyvah eyvah eyvah, görmesin bizi. Görmedi beyler. Biz buradan gidelim en iyisi. Yukarı çıksak mı lan? Yukarı mı çıktı o? Yok, yukarı çıkmadı, biz yukarı çıkak. Yukarıda da vardır ya herhalde. İnşallah vardır, ben bu haritayı pek fazla bilmiyorum. Şunu azıcık uzaklaştırayım mikrofonu. Adam var. Arkadaşlık yapacağım. Görmedi değil mi lan bizi? Neyse gidelim ya. Burada bizden taş kılıcı falan var. Biz buradan gidelim en iyisi. O bizi görmüyor, biz terse gidiyoruz, terse gidiyor. Almış bunları, almıştır bunları ya. Hadi burası, beyler burası güzel olsun, buraya gelin. Ben burası bak, orası bakta kalmış herhalde, bilmiyorum. Açıkta kaldı, şu an çok sessiz konuşuyorum. Çünkü yanında hani Can var ya, kuzenim, işte o uyuyor. Ben tam yanında. O yüzden pek fazla uyanmasını istemiyorum, yazsın. Şunu almış birazdır ya. Yemek çıktı en azından. Hiçbir şey olmasın da. 8 inşallah tıkılmış çok ortada kimse var mı?
Yok. Beyler neyse ben gelecek serilerden direkt başlayayım. Kullanmış lan bu. O adam bırakmış. Keşke öldürseydim onu. Oh be. Gelecek serilerden bir tane sürpriz seri var, onu söylemeyeceğim. Sürpriz zaten adı üstünde. Ama çok az kişi kaldı, bu ne lan? Neyse. Arkadaşlar Kadir'le beraber CSGO gelecek. Kadir CSGO alınca. CSGO gelecek. Ondan sonra başka ne gelecek? Ben niye bilmiyorum, hep unutuyorum ya. Minecraft'ın bir serileri gelecek. Adam var lan orada. Şu an 1.8 yemek uçağı falan işlemiyor. Burası sonuna kadar gelecek, belki bir şey vardır ya, ben Pro TP kadar bilmiyorum, kasmasın. Oha 32 nedir ya? 7 yap şunu. 32'de oynuyormuşum ya. Oranın sonu herhalde orası. 5 kişi kaldı hadi. Bir deathmatch. Arkadaşlar deathmatch'e kalsam yeter. Sol 8'de bildiğiniz gibi 5 kişi de başlıyor. Gelecek serilerden benimki ne lan? Benimki şey. Bir botum kötü şey olarak. Deathmatch'te kazanırım inşallah. Yani inşallah kalırım da. Deathmatch'e kalırsam atacağım videoyu. Oo. Of çok süper. Bu var. Güzel. Git tamam. 4 kişi kaldı. Bunun devamı varmış lan. Arkadaşlar Survival Games gelecek ama her gün gelmeyecek. Yemek ver, ha yemek. Bakın orada demir set. Deathmatch inşallah bunda kalmam. Beni görmesin o. Şuradan götüm götüm ilerleyek biz. Çünkü şu an bize gelirse biz geberiz yani. Ve video çıksın artık yeter. 3 kişi. Ya üf. Açsana lan. Buradan gidelim biz. Heh. Arkadaşlar şu an ses demiş mi? Neyse böyle çak çak 120 FPS iyidir. O kurabiye alırım bir daha. Dur ya. Abi demir kılıç yapamadık ya. O bozdu beni ya. Üf. Ortada adam var. Şu an bana çok noob oynuyorsun diyebilirsiniz. Şu an video çıksın diye yapıyorum şu an. Yatmam lazım. Annem şu an kalkabilir, beni şey yapabilir.
Demez olaydı ki babam kalktı. Ben çıkayım televizyondan sesimi yükseltirim. Oğlum burası ne kadar metre, kaç metre uzak ya? Full video burada geçti ha. Full burada geçti ha. Burası hangi map'te? Holiday Reset yok lan. O değil herhalde, bilmiyorum. Şu an mikrofonu bot. Şu an deathmatch başlaması lazım. Ama iki kişi de başlıyor. Şu an babam bana şey diyebilir, yat diyebilir, şu an kalktı çünkü. Hadi abi son bir kişi. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu atacağım artık, video çıktı benim için. Çünkü şey ne desem, çünkü video çıkması lazım. Bunu tek çıkardım. Arkadaşlar team olunca çıkaramıyorum, tek olunca çıkarabiliyorum. Çok güzel bir şey. Tamam, devam ediyoruz. Video durdurmaz önce. Yavaş yine yeter dedi. Dur şu mikrofonu dibime yaklaştırayım ben. Ta şu an ağzımın içinde resmen. Dediğim gibi ben tek tek çıkarabiliyorum. Arkamda adam var. Oktar alayım ben. Sen beni nasıl gördün lan oradan? Abi inşallah ölmem ya. Neyse bu video çıkmıştır zaten. Çıktı. Ama inşallah ölmem ya. Üf, deathmatch kalsam. Niye tıklamıyor oğlum? Mouse bozuldu lan. Üf, oha burası ne kadar uzun ya. Biz döndük lan oraya. Dönüyor mu lan bu? Aşağı insem mi inmesem mi diye şey yapıyorum. Neyse inek nereden aşağı iniyoruz? Atlıyorduk değil mi? Siktir. Canımız canlansın. Heh. İşte dediğim gibi ben konudan tekrar söyleyeyim. İleride Doğukan abiden özenti falan diyecekler diyecek kişiler çıkacaktır. Yani Lit Gaming falan. Oğlum Lift Gaming ya. Onların üzerinden diyecekler çıkacaktır illaki. Çünkü daha şimdiden türemeye başladı çıktı yani. Ben onun şeyini anlatayım. Nasıl Lift Gaming koydum. Ben yabancı bir tane YouTuber izlerken şansa bağlı açtım ya da yabancı bir YouTuber'ın şeyini. Ama demir kılıç yapabilir miyiz? Şurada adam vardı ya. Hani ben yabancı bir YouTuber vardı. Hani videonun sağında falan çıkıyor ya, kasma lütfen. Mesela orada bir şeyler yazıyor, abone olun falan. İşte orada adam lead yazmıştı. Ben oradan lead'i aldım yani, oradan gördüm lead'i. Abi FNS'e bak. Pek fazla kullanabiliyor muyum ki bilmiyorum.
FNS sen buraya. Orta. Neyse biz gideriz. Orta dolu, biz buradan gidelim. Yani aynı yerden. Adam var orada. Aynı yere mi geldik lan, dur. Bu sefer buradan gidelim. Arkadaşlar dur. Dediğim gibi öyle yani özentiler diyecek. Mesela daha geçen gün çıktı bana. Sonra ben bir team'e katıldım, Team Animals diye. İsterseniz 50 abone üstünde siz de katılabilirsiniz. Yani formu doldurarak. Oraya sordum kanal ismini değiştirmiş sizce diye. Çünkü dediğim gibi demişlerdi. Chestler yenilendi. Abi üst kata benim çıkmam lazım. Neyse buraya gelecek bunların hepsi. Ya da ben gideyim. Chest, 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 chest. Abi hiçbir şey çıkmadı ya. Yani hiçbir şey yok. Ya bu yakında ben kendime premium alacağım. Kurban Bayramı. Kurban Bayramı ne? Millet birbirine para veriyor muydu ya? Ama benim gecenin benim yanıyor ya. Aşağı in. Ha şu chest alak. Hiçbir şey çıkmadı. Şunu değiştir. Envanter düzeni şu an gerek yok bence. Orada değil. Abi niye bitmiyor bu? Hadi bir o adam ölsün ya. Bir tane daha yapak. Sen de burada ol bari. Ki kesmi neyse. Az önce Kadir'e eyvah. Biz öleceğiz beyler. Adam Diamond Sword bile yapmış. Sıkıştırdı, sıkıştırdı. Ortada adam vardır inşallah. Çok noobcak neyse. Ama ortada adam yok. Eyvah öldük ya. Girsem bot o zaman, şu an canım olmayacak benim. Beyler öldük, bu video gitti. Ama ben video atacağım, ok atmaz inşallah. Ya üf. Neyse ben video atacağım çünkü video çıkamam. Ah geri zekalı, ne bekliyorsun? Stupid. Neyse yazmayak, boşver. Vallahi mal bu adam. Neyse. Arkadaşlar öldüm. Ölürüm zaten ben deathmatch'te bunlara. Bir tanesi ikisi de demir set. Ben videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kötü küfürlü yorumlar atmayın. Please. Bye bye.